F on iki. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ama şurayı sileyim, başlayacağım. Evet, bugün e, Yogbox çekiyorum ve ilk videom. Benim adım Kaan. E, ilk videom olacağı için burayı ilk baş diyelim. İyi. Dur lan. Büyük mü lan? İlk baş. Bir kere oynadım Yogbox'u. Çok güzel. Neyse, yeni dünyayı yaratalım. Yani bu, bunun içinde binlerce bir mod var. Yani yani binlerce bir modun karışımı var işte. Nasıl desem? İşte binlerce bir mod var. altmış sekiz tane mod var sanırım. Saydığıma göre. Saymadım da baktım <laughs> internetten. Neyse bakalım nasıl bir şey oyun. Sizin için, benim için değil. Çünkü ben oynadım. Oynayanlar da vardır kesin yani. Başladık üç canla nedense bilmiyorum. Şeyleri eleyelim. Savunmayı almayanlar, almayı bilmeyenler için R'ye basıyorsunuz. Hemen alıyor. Burada bir şey var. Bu ne lan? Ben de ilk defa görüyorum. Şurada meşaleler meşaleler. Aha, chest. Al bunları, bunlar neyse bilmiyorum ama. Şu meşaleyi de al. Tamam. Burayı da bok gibi yapmışlar lan. Bak çıkamadım ha. Çıkmayı bilmiyorum. <laughs> Seni alalım. Lan gelmiyor da ha. Ne boktansa. Çekimiye beni ama. Burada ne var la böyle? Göt gibi ama. Bu ne la? Yuh anasını. Şunu şimdi keselim bir ilk önce. Bütün bokluluğu bu yapıyor. Ananı sikeyim. Zaten üç can vardı. Boka işlemedi. Yenekler de var. Güzel. Ama koyun bulmamız lazım ilk önce. Bir odun. Odunumuz hiç yok. Bir de taş bulalım da. Oyunun sesi kısık sanırım. Ses geliyor mu? Tava basıyorum bir şey olmadı. Tabi online oyun oynamıyor. Bunlar ne böyle? İlk defa görüyorum, geberteceğim. İnşallah bir şey çıkar. Binebiliyoruz mu? Dur la ben senden. Ama ilk önce gebertmeden duramam ben. Hı, İlk avcılığımız. İlk videom işte. İnşallah iyi çekelim videoyu.
Şunları da al da. Bir dakika lan. Ben bir şey mi yaptım? Şunları ile Big Sword. Big Sword. Daha iyidir lan. <laughs> Oo, daha güzel lan. Bu ne? sıfır sıfır bu ne? Aa, ne kadar yavaş kazıyor. Bir dakika, bunun gücü gidiyor mu lan? Of, el daha hızlı kazıyor lan. Allah'ım. Ne kadar iğrenç. Neyse, bunu güçlendireceğim. Oha, bir dakika lan. O siktir. Ne güzel la. Bayıldım bile. Oha, bir dakika. Yok lan, odunu da aynı şekilde ya. Şu elmayı da alak. Madem vardır inşallah burada kömür mömür. Demir bulursam hemen buraya crafting table yapmam gerekiyor. Normali de çekeceğim, merak etmeyin. Oh, burası ne güzel. Bayıldım bile. Dağlar tepeler var la. Dur az az. Allah'ım bu ne? Suya atlarım inşallah. Hadi bakalım. Hadi ananı sikeyim. Şu death pointleri anasını avradını. Şunların taşını alabiliyorsak alalım. Bir tane pickaxe bulmuşum var ya, bir vuruyor dört parçayı birden mi götürüyor ne? Şurada leopar var. Hiç gözükmeden gidelim bence. Çünkü çok iyi can alıyorlar. Ben lan hızlı yürüyemiyorum nedense. Oh, tavşana bak. Göte giren taşa bak. Nedense ben oraya çıktım. Odun işte. Odun başa bela. Tamam, bunu kaldırırım ben ya bir gün. Neyse. İlk ölüşümüz yerden düşmek oldu. Yer çekimini öğrendik. <laughs> Ne bu ne güzel lan. Uzay gemisi gibi. Ya da bir yer. İşte. Aha da ranzaha. Tamam, artık oduna odun demeyiz biz burada. Ama bayağı zor geçecek. Gezecek. Ay. Yok lan, hızlıca kesti anasını. Ama odunun canı da bayağı bir bayağı gitti. Şunları da kesek de bok gibi gözükmesin burada. Anasını sikeyim, bu ne? Bütün odunlar götüme düştü amına koyayım. Aa bak, bu herif yavaş yavaş kırdı. Gördünüz mü? Oh, odunlar ne güzel düşüyor lan. Oh, bu odun bize bir yıl falan yeter yani oyunda. <laughs> Oyun için ama. Tamam, ben bu kadar odunu biriktirdim. Ev yaparım kendim artık.
Yanlış video yaptıydım. Orada pickaxe bulmuştum, güzel. Lan az kalsın demirleri memirleri bulmuştum altmış dört her şey. Bir saniye ama da. Lan ne kadar yavaş kırıyor. Bunda diamond diamond kırılmaz ha. Zombi de öldürülmez. Ananı sikeyim, bir adam olmasa. Bir dakika, bir şeyler diyor. Unlocked falan falan. Chest are now unlocked. Ne oluyor ya? Ne unlocked'i? Ne oluyor lan? Unlocked. Açıldı mı chestler? Ne oluyor lan? Hile mi yapmadım ben? Ananı sikeyim. Bunda iyi uçulur ha. Uç lan uç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Nereye gidiyoruz ya? Şöyle basarak gidiyor anasını. Bu anda uçmaya işe yarıyor la. Göt gibi. Hızlanıyor ama ha, yürüyorken. Hadi bakalım. Vurdum. Hadi lan hızlı git. Sandığımdan daha yavaş gidiyor. Bir dakika lan, hızlı gittiğimizde şey oluyor. Neyse artık yenilendi. Bunları inşallah bir vuruşta falan yeniyordur. Bir dakika lan. R, L alıp. Tamam, bunları da öğreneceğiz. <sighs> Ananı sikeyim, kalbime bir şey oldu sanki lan. Bazen böyle yapıyor. Yürüt. Kalbim nasıl ağrıdı var ya orada. Amına koyayım ya. Siz bu acıyı çekemezsiniz. Yani daha öncesi çekmek istemezsiniz. Cam boyamak istemem ben lan. Yani gül almayacağım. Bakmayın. Camı boyayınca ne oluyor ki? Zaten e, elli şeyi izledim böyle. Bilmediğim şeylerin elli şeyi. Şunları gebertsem mi ki lan? Oo, çok iyi vuruyor lan. Aslında. Mal gibi gördük bunları da. Hiç sevmiyorum amına koyayım. Ne ki bunların ismi Allah aşkına? Neyse. Diner. D N R. Bu neymiş? Suya mı koyuluyor, yeni mi koyuluyor? Ne yapıyor lan? Üf, bir bak yapayım ya. Neden sağlıyorum ben de? Kazmanın da bir şeyi var mıdır lan böyle kazma mazında? Bak bunlar da hızlı kırıyor bunlar. Bunlar daha hızlı kırıyor. Aslında küreye gerek yok ki, el daha hızlı kırıyor. Normalde de. Şuna bir bakak lan. Neler var neler yok. Bunu biliyoruz, şunu biliyoruz, bunu biliyoruz, onu biliyoruz.
Şunları biraz. Şunu bak, ateşin nereden buluyoruz onu bilmiyorum. Bulsam güzel olurdu. Bunu biraz, bunu biraz, bunu biraz, bunu biraz. Yani bilmeyen yoktur yalnız. Yippee! Vardı lan bende onlar. Oha, adamın tipi kaymış sanki. Oğlum adamın tipi böyle değil de mal gibi olmuş anasını. Bunları şifre. Ulan bu ne? Bunu yiyoruz mu? Yiyoruz yiyoruz. Ne boka işe yarıyor lan bu? Hiç boka işe yaradığı da yok yani. Bir dakika lan, e yaz. Hiç boka işe yaramıyor. Ama adamın şaftı kaymış. Bu ne lan? Amına koyayım. Zırh gözükmüyor. Lan! Böyle bir bak hayatımda görmedim. Neyse. Şöyle yapak lan. Kasması gidiyor en azından. Oy tövbe bismillah. Şimdi şaftına bakak. Hala şaftı kayık. Allah'ım ne olmuş neyse ya. Ben bunu da sonra da düzeltirim. Burada ne var? Of, burada ne var lan? Gel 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 buraya gel. Allah, bu ne lan? Onu sikeyim, burası nasıl bir yer ya? Merak etmeyin, tekrar koyacağız. Çalacak halimiz yok yani. Burası bana özel. Ben burada yaşarım. Herkesin şaftını kaydırırım. Bu bir. Oh, adam blok getirmiş bana. Allah razı olsun abi. Burayı şey yapak lan. Neye basıyorduk da oluyordu lan? V miydi neydi? Çin. Yok lan, olmasın. Buranın ne olsun? Köy diyek. Köy. Başka. Başka köy sorunu da ayarlayalım şöyle. Bunlar ne amına koyayım. Neyse şuna bir tıkla. Bak. Hemşerim bu ne? Adamın zırha bak lan. Zırh mı lan bu? Siktir git amına koyayım, zırh mırh değil. Ben de köy kuracağım lan. Ha, şunları ben alayım abi ilk önce de. Teşekkürler. Honichiwa. Honichiwa. Teşekkürler. Honichiwa. Çinlere bak lan. Şu kaktüsleri alayım da çöp olarak kullanırım ben. La bari bunlar hızlı kırdı lan. Bunu hızlı kıramıyoruz artık. Allah'ım bu ne böyle yavaşlık. Bir dakika, kırmayı deneyeceğim ama. Şu kasmayı da önleyek.
Of küçücük yaz lan. Neden çok kasıyor mod? Çoğaldı mı ne oldu lan? Valla bunları da ben ilk defa görüyorum. Ha şuna bak lan. El daha hızlı kırıyor. Bunları çöp olarak kullanırım ben. Biliyorsunuz çöp olarak kullanılabiliyor. on iki abi. Ben sizde burada yaşarım lan ben. Aslında. Topraktan evleri var. Ne boktan. Sessiz zaten bir bak yok. Yeni doğduk ya. Neyse birkaç yıl sonra burası güzelleşir. Lan oğlum siz doğar doğmaz ne güzel yerlerden başladınız lan. Yukarıda chest'imiz var mı ki? Acımdan geberiyorum zaten. Ana aç lan. Elma varmış. Ananı sikeyim. Gel elma. Bir de şuraya gelse var ya bir de bak. Bak görüyor musunuz mu oraya gidiyor. Bir dakika. Bir diyek. Gitmiyor işte böyle bir baktan elma. Bunun yukarısını kazsak mı lan? Ben burada aşağı... Oğlum bir dakika lan. Ben bunu ayarlayacağım şimdi. Dengeli olsun. Uzak olmasın lan. Normalde değil kısa. Heh, tamamdır. F P S olsaydı ama güzel olurdu. Neyse böyle oynayacağız artık. Ne yapalım? Of bunların evleri süper lan. Akşam mı oldu? Bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Akşam mı oldu lan? Oh oh neler var. Şunları alsam mı ki lan? Burası da büyük köymüş ha anasını. Sen de gel da. Suların dibinde olmazdılar da neyse. Siz alınmıyor zaten. Şunlara bak la, bu vaktan ne vaktan şey. Şunları alıp da eve ışık olarak koyarım ben. Lan. Bu ne şimdi ya? Oo bak bunu al. Allah Allah. Bunları al, bunları al, bunları al, bunları al. Blaze topu yapılıyor lan. Yuh, ilk başta Blaze topu bulundu. Böyle bir hayvanlık görmedim ben ha. Ben de ilk defa oynuyorum yani. İlk defa derken bunları ilk defa topluyorum. Ateşleri şunları ilk defa topluyorum ben. Normalde toplardım da görmedim hiç hayatımda. Ah, iskeleton. Köyü korurum ben şimdi. Amına koyduğumun oğlu geldim. Ananı sikim gelemedim. Ananı sikim. Ah, amanın amına koyduklarım amına koyayım amına koyduğumun oğlu. Eve gir lan öleceğiz. Benim bir yerde yaşamam lazım. Neyse şimdilik şurada. Ne oluyor lan? Bir dakika.